Germany says it has foiled a far-right plot to overthrow the government. twenty-five people, including a soldier and a judge, were detained after police raided one hundred thirty sites.
In early morning raids across Germany, thousands of police officers at more than a hundred locations arrested twenty-five people. Authorities say they were planning a violent overthrow of the German government in a far-right extreme.
Darbe planlayan aşırı sağcı örgüte yüz otuz ayrı noktada operasyon düzenlendi. yirmi beş kişi gözaltına alındı. Örgütün Federal Meclise silahlı baskına hazırlandığı belirtiliyor.
Geçtiğimiz günlerde mevcut Alman Cumhuriyeti'ni yıkıp yerine bin sekiz yüz yetmiş bir Alman İmparatorluğu'nu yani ikinci Reich'ı yeniden kurma düşünceleri olan elli kişilik bir örgüte Alman Polis Teşkilatı tarafından on bir eyalette eş zamanlı olarak baskın düzenlendi. Kasım iki bin yirmi bir yılından bu yana Alman polisi tarafından izlenen bu yapının operasyonel sürece başlamadan etkisiz kılındığı ve gözaltı işlemlerinin devam edeceği açıklandı. Örgütün başında Prens on üçüncü Heinrich adıyla bilinen yetmiş bir yaşındaki bir kişinin bulunduğu ve örgütün önemli bir bölümünün emekli asker ve aşırı sağcı Reichbürger hareketi temsilcilerinden oluştuğu bilinse de burada önemli nokta olan Reichbürger hareketinin Almanya genelinde hiç azımsanmayacak kadar bir güce ulaştığıdır. Gelin Reichbürger hareketini mercek altına alalım. Her ne kadar hareketin homojen bir yapısından söz etmek güç olsa da Alman istihbarat kaynaklarına göre Reichbürger hareketinin temeli bin dokuz yüz seksen beş yılında Wolfgang Ebel tarafından atıldığı belirtilmektedir. Hareketin Almanya genelinde resmi olmayan sayılara göre yaklaşık otuz bini aşkın üyesi bulunmakla birlikte Reichbürger hareketinin Alman aşırı sağ partisi olan Alternative für Deutschland ile yakın bir bağ olduğu da bilinen bir gerçektir. Bu hareketin en önemli özelliği Alman pasaportunu reddetmekle birlikte kendilerine Alman devleti tarafından verilen Alman kimlik kartına karşılık yine kendi aralarında bizzat kendileri tarafından üretilen Reich vatandaşlığı kimlik kartını kullanmaktadırlar. Başta kanunlar olmak üzere vergi vermek ve Alman Federal Cumhuriyeti'ni tamamen reddetmek Reichbürger hareketinin esas koşullarının başında gelmektedir. Öyle ki Alman istihbaratına göre hareket kendi içerisinde Alman milliyetçiliğine dayalı bir Alman anayasası bile hazırlamakla kalmamış, yapının tamamen bu anayasa etrafında hareket ettiğini vurgulamıştır.
Reichbürger hareketinin nihai amacı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Adolf Hitler liderliğindeki üçüncü Reich'in yıkılması ile oluşan mevcut Alman Federal Devleti'ne son vererek tamamen Alman halkından oluşan Reich'ın yeniden kurulmasını gerçekleştirmek ve Alman milliyetçiliğini yeniden eski günlerine kavuşturmaktır. Hareket kendinden olmayan başta polis ve askeri görevliler olmak üzere kamu çalışanlarına sürekli tehditkar mektuplar göndermekte ve korkutma politikası ile istediğini yaptırmayı amaçlamaktadır. Her ne kadar hareket içerisinde bir yapısal birliktelik bulunmasa da nihai noktada onları bir araya getiren en önemli şeyin mevcut Alman devlet kurumlarının otoritesini tanımamak olduğu yadsınamaz bir gerçektir. İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca Alman erkeğinin ölmesi ve ardından ülke genelinde yaşanan işçi sıkıntısı sebebiyle Almanya'ya diğer ülkelerden başlayan ve bugün hala devam etmekte olan göç hareketleri sebebiyle Almanya'da giderek artan aşırı sağ hareketinin ilginçtir ki bir zamanlar komünist rejim altında yaşayan Doğu Almanya bölgesinde giderek güç kazandığı gözlemlenmektedir. Alman polisi aşırı sağ hareket olan Alternative für Deutschland'ın başta Reichbürger olmak üzere irili ufaklı hareketlere destek verdiğini açıklasa da bu yapıların her geçen gün giderek etkisinin artması ve ülke genelinde faaliyette bulunması göz ardı edilemeyecek bir gerçekliktir. Son olarak Alternative für Deutschland gibi aşırı sağcı partilerin giderek güç kazanması ile Almanya'yı önümüzdeki yıllarda çalkantılı daha nice darbe girişimlerinin beklediğini söylemek pek de yanlış olmaz. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.